Evet dedim, madem Tesla Kule'nin aslı aslarını yaptım. Ee, dokuz Ocak Pazartesi iki bin yirmi iki. Şimdi bu tele, bu tarz teleferikler niye önemli? Bir de şöyle düşünmek gerekiyor. Hani navigasyon yok. Yani anladınız mı? Şimdi navigasyonunuz olmasa ne olur? Buradan mahalleden çıksanız geri dönemezsiniz değil mi? <laughs> O yüzden bu tarz e, iletim ağları, anladınız mı? Önemlidir. Hani o ucu nerede belli. O telgraf, teleferin nereye gideceği belli. Anladınız mı? Taşımacılıkta diyeyim. Önemliydi yani. Neden, e, ne kadar önemli olabilir böyle bir şey diyebilirsiniz. E, bayağı bir önemli yani. Hani siz dediğim gibi hani şu mahallenin iki adım ötesine çıksanız geri dönemeyeceksinizdir bence. Anladın mı? Mesela gelir. <laughs> Şimdi başlığımız Abdülaziz Hanken ben e, Teleferikli Telgraf e, adlı bu başlığı. Şimdi benim e, Abdülaziz olma videom yaptım. Ben aslında Rusya'da başka bir isimle anılıyordum. E, şeyken e, Kalaşnikov'un icat eden var ya, neydi ismi? <laughs> E, böyle bir isim var. Bahsetmeyeyim, hatırlamıyorum orayı, unuttum. <clears throat> Ne yani yukarıdan Mihail miydi ismi? Ne diyorum buraya? Abdülaziz'den oluyor. <clears throat> Yani tam olarak olan şey bu. Anladım. Hani daha Abdülaziz denmeden önce yukarıda Kalaşnikov silahını nasıl ürettiğimizden falan bahsettiğim video var. Dediğim gibi yazarsan YouTube'a Mihail ya da Abdülaziz'den çıkacaktır. <clears throat> Anladın mı? Yani saçla üretiyorduk yani bildiğin kafa saçıyla ilk Kalaşnikov'ları saçla ürettiydik. O yüzden çok sağlamlardı. Üzerlerinden tank geçiyor, kırılmıyorlardı. Anladın mı? Benim ürettiğim falan olarak. <clears throat> Evet, devam ediyorum. Biraz ara oldu, kestane falan yedim falan falan. Ee, şimdi o ara ben Abdülhamit Han'ken İstanbul'dan Edirne'ye kadar teleferik hattı vardı. İstanbul'dan Yalova'ya kadar da teleferik hattı vardı. Tamam mı? Ama İstanbul'dan Bursa'ya teleferik hattı yoktu. Ee, yani teleferik, Bursa'ya teleferik gönderilemiyordu. Burada o ara e, proje olaraktan Yalova'daki teleferik hattına ek yapılarak Bursa'ya da uzaması yönünde projeler falan vardı. Divanlarda falan bu konuşuluyor diyeyim. Ama Yalovalılar Bursa'ya e, teleferik hatlarına uzanmasını istemiyordu. <clears throat> E, bir de o ara Yalovalılar Bursa'dan İstanbul, Bursa'dan İstanbul'a karayoluyla gidecek olan bazı erzakları falan çöküyorlardı da. Yine gelen istihbaratlar doğrultusunda ya da e, ticaret ürünlerine. <clears throat> Ve sanırım e, Yalova'da Bursa'ya e, telgraf döşenmesini falan da istemiyor muydu? Neydi? Öyle bir şeyler falan vardı. Neyse, burada araya hemen direkt ben girerek çılgın projemi anlatıyorum. İstanbul'dan direkt Bursa'ya Marmara Denizi üzerinden telgraf hattı döşeyelim şeklinde bir projeydi bu.
Ee, ilk başta olur mu ya öyle böyle bir şeyler dediler. Sonra aslında çok iyi böyle yapalım yani Yalova'dan eklemektense uğraşmaktansa direkt buradan Bursa'ya şey yapalım şeklinde şeyler oldu. <clears throat> E, Abdülhamit Hanken inşasına başladık. İstanbul'dan e, direkt Bursa'ya Marmara Denizi üzerinden büyük bir telgraf hattı döşendi. E, zaten çok büyük bir işlem değildi. Yani yerden yüksekliği de biraz yüksekti yani yine kulemsi bir havası vardı iki ayağın, anladın mı? E daha sonra ikinci çılgın projemi söyledim. Yani buradan dedim Bursa'ya bu telgraf hattı üzerinden teleferik gibi kullanarak mal yollayalım şeklinde denildi. Yok olur mu yok olur mu böyle böyle bir şeyler denildi. Sonra lan çok mantıklı mantıklı bir şeyler denildi. Şimdi neden öyle dediler? <clears throat> İşte sonrasında biz bu tele, telgraf hattını biraz daha güçlendirdik ve oradan ta Bursa'ya e, mal yollamaya başladık hava yoluyla. <coughs> Neredeyse bir buçuk tonluk ürünler yollanabiliyordu. Orada hani mühimmat olarak silahtır, şey mermidir falan da yollanabiliyordu. Hani İstanbul'dan bu telgraflı telegram yoluyla Marmara Denizi üzerinden geçen böyle mühimmat silah falan da yollanabiliyordu. Böyle patates çuvallarılı şeyler de hani ürün de yollanabiliyordu. Bir buçuk tonluk bir e, taşıma kapasitesi olan bir hat yaptık yani, anladın mı? E, benim padişahla emrim <laughs> doğrultusunda. <clears throat> Yani daha sonra işte Bursa'ya bir şeyler yolladık İstanbul'dan. Anladın mı? Bursa'dan da bir şeyler yollandı. E, bir buçuk tonluk bir ka- taşıma kapasitesi vardı. Yerden bayağı bir yüksekti. Anladın mı? Hem telgraf hem e, teleferik bir arada yani ikisi. Denizin Marmara Denizi üstünden gidip Bursa'ya ulaşıyordu. Bursa'dan anladın mı? İstanbul bir ayağı İstanbul'da, diğer ayağı Bursa'daydı bu teleferiğin. Abdülhamit Hanken döneminde yapıldı yani. Yaptırdım yani, anladın mı? Emirlerim doğrultusunda. Pardon, Abdülhamit dedim. Abdülhamit değil, Abdülazizken. Yanlış dedim. <laughs> Abdülhamit benim oğlandı, birinci Abdülmecit. <laughs> Yanlış dedim, yanlış. Abdülazizken. Abdülaziz Hanken, anladın mı? Abdülhamit değil, altın çizeyim. Anladın mı? Yani başlığı Abdülaziz ve <clears throat> te, e, teleferikli telgraf diye koyacağım başlığı. Anladın mı? E, böyle bir e, şey döneminde yapıldı, çalıştı, işe de yaradı. Yani hani Bursa'dan İstanbul'a gemiyle mal taşımaktan daha mı avantajlıydı ya da vesaire miydi? Yani burada tartışmalar telgraf üzerinden başladı. Hani Bursa'ya kadar telgraf yapalım şeklinden e, böyle bir projeyi yaptı sonuç olarak. <clears throat> Yani böyle silah yollanmalar da oldu. Patates çuvallı böyle birkaç çuval patates çuvalı falan oradan geldi galiba. Sonra buradan bir şeyler yollandı falan falan. Yani bir buçuk tonluk bir e, kapasitesi vardı. E, o şekil yani. Ekstra bilmiyorum, ekstra bir şeyler ekleyebilir miyim? Abdülaziz Hanken işte e, giriştiğim projelerden biriydi.
Yani bir nevi hani şimdi Sidis yüklenecek YouTube, hani Tesla kulelerin asaslarının ilk versiyonları, anladınız mı? <clears throat> E, o şekilde söyleyeyim yani. E, bir buçuk ton da aslında bayağı iyi yani. Bayağı bir silah mühimmat aslında Bursa'ya hızlı bir şekilde ulaştırılabiliyordu. Yani e, gemilerden daha hızlıydı bizim telgraf. Yani gemilerden üç kat daha hızlı ulaşıyordu Bursa'ya, anladın mı? üç katlık bir hız vardı. Ya da Bursa'dan İstanbul'a yani bir buçuk ton mal üç kat daha hızlı geliyordu gemiye oranla. Onu bir de o şekilde söyleyeyim. Yani hem telgraf hem teleferik bir hattı, anladın mı? Ee, ama başlangıcı biraz teleferik, e, pardon telgraf üzerinden oldu. Hani Yalova'ya kadar var, orada İstanbul'a Edirne'ye kadar var. Hani Yalova'dakini Bursa'ya kadar uzatma e, şeklinde sunulmuştu projeler. E, anladın mı? Ama onun yerine ben karşı öneri olarak İstanbul'dan direkt Bursa'ya deniz üzerinden, Marmara Denizi üzerinden hattı döşeyelim denildi. Öyle yaptık. Ama sonra bir de teleferiğe dönüştürüyorum. Yani bunun için o telgraf hattını ekstra bir güçlendirdik de. <clears throat> Sonra öyle e, Bursa'dan öyle teleferik gibi hani mallar yollanabildi yani bir buçuk tonluk bir taşıma kapasitesi vesaire vardı. E, başka ekstra ekleyeceğim yani Abdülaziz'ken böyle bir şey oldu yani orada, anladın mı? Dediğim gibi daha önce videoya bakarsanız yani biraz orada Abdülaziz oluşuma biraz daha değindim tabii. Eğildim yukarıda falan falan. Sonra aşağı gidiyorum, burada aşağı oluyorum yani. <clears throat> Hani Bursa orada hani yani orada hani daha çok denilen Bursa ve İstanbul'un kara ticaretini Yalovalar tarafından engellendiği şeklinde bana ulaşan bilgiler vardı. Vesaire yani öyle bir şeyler vesaire. <clears throat> Yani kolay ve basit bir projeydi. Öyle iki dakika yaptık yani. <clears throat> Tabii bu projenin askeri babında başka bir karşılığı var mıdır? Anladın mı? Dediğim gibi mesela yani orada Tesla'nın bana dediğine göre Macaristan'da cephe şeylerinde işe yarıyordu tabii ama burada şimdi oraları çıkartamıyorum yani askeri babında avantajları, yani telgraf var mıydı, anladın mı? Bir de sanırım hani gündüz vakti Marmara'dan, Marmara Denizi'nin geminin üzerindeyken bu e, hatta bakınca görünmüyordu sanırım. <laughs> Onu da söyleyeyim. <laughs> Hani orada şöyle espriler de döndü. Hani Marmara Denizi işgal edilse yani bunu bu hattı te- tespit edemezler gibi bir şeyler de dönmüştü, anladın mı? <clears throat> Falan falan ya orada Marmara Denizi'nin ortasından hani yukarı doğru baksanız falan görünmüyor sanırım. Ha, böyle bir çılgın bir projeydi. Ee, işte önderliğimde yapıldı, uygulandı. Yani, yani sonuç olarak verimli oldu tabii. Yani kullanış babında, anladın mı? Bir buçuk ton da az değil sanırım yani. Bir buçuk tonluk e, yollanabiliyordu ürünler, anladın mı? Mühimmat olur, başka şey olur yani, ürün yani, anladın mı? Genel olarak. Öyle söyleyeyim. Abdülaziz Kanken e, işte uyguladığım projelerden biriydi mesela. E, vesaire vesaire öyle bir <coughs> işte o <coughs> <coughs> Amına koyayım, tıkandım ya. İşte YouTube kanalıma abone olabilirsiniz ve e, beni destekleyebilirsiniz falan falan. Bu Abdullaziz Kenki telgraflı teleferikle ilgili de şimdi ekleyeceğim böyle bir şey yani Marmara'nın üzerinden Bursa İstanbul arası bir hattı. Yani yoksa asıl konu Yalova'ya ek e, hat yapıp telgraf hattı yapıp Bursa'ya kadar ulaşmaktı ki e, bunu o şekilde yapmak yerine Marmara Denizi üzerinden yaptık dik e, falan falan. <clears throat> Hani bilmiyorum şey var mıdır yani gemiyle taşınamayan malları, yani gemiyle taşınamayan bir mal varsa mesela bu e, telgraf teleferik <laughs> üzerinden Bursa'ya falan <laughs> taşınılabilir yani bir buçuk, bir buçuk ton ağırlığındaysa ve altındaysa falan ama orayı şimdi çıkartamıyorum. Ben böyle bir bu şekilde gelişen ve e, yapmış olduğumuz bir e, durum vesaire. Yani bu teleferikte e, insan taşımacılığı da deneysel olarak yaptık sanırım. Hani otuz adet insanı <laughs> otuz kişiyi İstanbul'dan Bursa'ya taşımıştık bu teleferikle. E, onu da o şekilde söyleyeyim. Yani önce ürün taşıdık, sonra bir de insan taşıyalım mı dedik. Denedik, otuz kişiyi taşımıştık yani denizin üzerinden hızlı bir şekilde. Yani dedim gemiye oranla çok daha hızlı. Ee, Bursa'ya gitmişlerdi kısası. <laughs> Yani atmıyorum, rüyalarım göre bu şeyle oluyor. <clears throat> Falan falan yani. Şimdi bilmiyorum ekstra bakayım. Yani öyle bir projeydi o şekilde. E, o şeyle yani. <clears throat> Yani İstanbul'da ya da Osmanlı'da ilk e, hava ticareti mi? <laughs> Hava taşımacılığı <laughs> e, vesaire yani açıkçası o şeyin ekstra ekleyeceğim bir şey yok. Abdülazizken e, o şekil gelişen ve olan e, ve o şekil sonuçlanan, yani sonrasında insan da otuza yakın kişiyi e, Bursa'ya taşıyabildik yani teleferikle falan. Yani hem teleferik hem telgraf hattıydı. Anladın mı? E, o şeyin. Ya sonrasında üç beş birileri bunun ikincisini yapmak falan istiyorlardı ama izin vermiyordum. Yani yani bir tane daha yapalım e, aynısından falan diyenler falan oluyordu. E, izin vermemiştim, onu da söyleyeyim. <clears throat> Tabii şey olarak zevkliydi yani, anladın mı hani e, falan falan ama yani o dönem için bir de söyleyeyim, hani o dönem bir de bu telgraf, yani bu İstanbul'dan Bursa'ya döşediğim telgraf hattının engellenmesi zordu yani, anladınız mı? Yani kesilmesi, atıyorum hani diyelim İstanbul'a Edirne'ye kadar telgraf hattı var ama hani kesilirse hatlar, e, anladınız mı? İletişim şey yapıyor ama bizim bu İstanbul-Bursa hattının öyle e, kesilerek hele denizin bayağı bir üstten geçiyordu, anladınız mı? Öyle kesilip engellenmesi diğer e, kara e, telgraf hatlarına oranla daha güçlü o ara. Öyle de bir şey vardı. Onu da bir de o şeyle söyleyeyim.
Yani sonuç olarak yani bu telgraflı şey yani bakıldığında memnunla memnundu çılgın projemden ve hani yani iki üç dört tane daha yapalım şeklinde teklifler gelinse de e, kaynak harcaması olmasın diye bu teklifleri geri çevirmiştim. Anladın mı? E, işte Abdullaziz Anken ki e, telgraflı teleferik e, anladın mı? Böyle bir projeydi. O şekilde uyguladım, uygulandırdık yani, anladın mı? Ee, öyle şey de var, hani iletişimin kesilmesi çok daha zordu karadaki hatları oranla yani, anladın mı yani? Yani Bursa ile iletişimin kesik olmaması önemli miydi yönetimim açısından mı, mı, anladın mı? Bursa İzmir, Bursa İzmir'den iki istihbaratlar alıp bu teleferik aracı İstanbul'a mı bildirebilme <laughs> kabiliyeti değil. Yani Yalova üzerinden bunu yapamıyor muydu? Yalovalar İzmir'e mi çalışıyordu? Böyle sorular olabilir tabii. Bilmiyorum. Sonuç olarak bu şekilde bir yaptık yani. Anladın mı? Hani ama maksat tele, telgraf ya, yapmaktı Bursa. Yalova'ya eklenecekti ama orada öyle sıkıntılar falan derken dedim deniz üzerinden yapalım dedi. Dedim. İlk başta yok moh dediler. Sonra yaptık. Çok iyi oldu dediler. E sonra biraz güçlendirdik. Telgra, teleferiğe de dönüştürdük. Yani o da sonuç olarak dediğim gibi hani sonuç olarak verimliydi yani, anladın mı? <clears throat> Ekstra ekleyeceğim bir şey yok. on üç dakika oldu zaten, anladınız mı? İşte hani diyelim şimdi önce Sidis'i yükleyeceğim. Oradaki Tesla Kuleleri adlı videoma bakın. Bir de gelin buraya bakın yani. Anladın mı? Böyle bir bağ silsilesi var yani. Anladın mı? Peki bu e, şeyler <laughs> teleferikler nereden aklına şey oldu? Sen şimdi ben Mihail miydi ismim yani Rusya'da Kalashnikov'u icat ettiğimde sonra gelip buraya Abdullaziz olacağım. Ee, var mıydı Rusya'da teleferikler kullananlar falan falan mıydı? Oradan gördün ve e, değişik bir e, şekle sokup farklı bir şekilde uygulataraktan <laughs> falan falan. Böyle sorular sorulabilir. Oralarda bir şey demeyeceğim, anladın mı? Ama Abdullaziz Anken bir buçuk tondu e, sanırım, yanlış şey etmiyorsam, anladınız mı? Ama yani otuz kişi, otuza yakın kişi İstanbul'dan o teleferikle taşımıştı yani, anladın mı? Yani bize zevkliydi o ayrı ama <laughs> filan falan. E, o şekilde yani anlayacağını. Yani İstanbul'da öyle yani üç dört tane daha yapacaklardı insana izin vermiyordum yani. E, vesaire. Şimdi o ara evet e, cam e, camdı yani gemiyle taşınması güç olan camdı. Teleferikle cam, yani İstanbul'da üretiliyor cam. İstanbul'dan Bursa'ya cam ticaretinin önünü açtım şeklinde diyeyim ama ama şöyle bir yöntem daha vardı yine önceden kullanırdık yani camlar gemide genelde kırılıyor, anladın mı? Ama şöyle bir yöntem kullanıyorduk. Fıçının içine su dolduruyorduk. Camı içine falan koyuyorduk. Öyle camlar kırılmıyordu ama e, açıkçası e, Anladın mı? Öyle bir o zaman kırılmıyorlardı ama biliyorum teleferikte sanırım aslında orada cam ticareti olayı falan ne var sanırım. Bursa'ya cam mı? İstanbullar Bursa'ya cam satmaya çalışıyorlardı. Ee, satamıyorlar mıydı? Yani gemiye buradan koyuyorlardı. Oralara ulaşınca, Yalova Bursa'ya ulaşınca camlar kırık oluyordu. Anladın mı? Bu teleferikte cam da yollanırdı ama dediğim gibi yani fıçının içine su koyup sonra camı koyduktan sonra cam kırılmıyordu ama o fıçının içine koyulacak suyun da tuzlu su olmaması mı gerekiyordu? Temiz su olması gerekiyordu. <laughs> Falan falan, anladınız mı? Sanırım camı, cam ticaretinin önünde açmış olabilirim yani, anladınız mı? Yani yanlış şey etmiyorsam cam gemide kırılıyordu yani mi? Yani hani tabii şimdi hangi cam yani, anladınız mı? Yani şimdi cam vardır. Hani mermi atsan kırılmaz mesela, anladınız mı? Ama yani o dönem üreten camlar öyleydi. <laughs> Anladınız mı? Camdı aynen yani. Sanırım gemide taşınamayıp karada taşınması gerek mecburen camdı. <laughs> Evet camdı sanırım yani, anladın mı? Ben bilmiyorum cam kavanozları götlerine mi sokacaklar? <laughs> Ne yapacaklar? Ama cam, camla ilgili bir şeyler var. Anladın mı? Camlar kırılırdı gemide yani, kırılıp duruldu. Yani orada Osmanlı Abdülhamit'ken şikayet, cam şikayetleri vardı. Hani gemide gönderemiyoruz falan, cam falan gönderemiyoruz falan diyorlardı. Anladınız mı? Yani cam üretme işine girmişti İstanbullular. Bolca yani ham maddeleri falan ne vardı? Elimizde kaldılar falan bir şeyler mi diyorlardı? Ee, galiba öyle bir şeyler, anladın mı? Yani teleferikte cam Bursa'ya yollanabiliyordu yani. Tabii bu cam illa bardak şeklinde olması gerekmiyor. Pencere camı da olabilir sanırım. <laughs> Ee, valla öyle bir şeydi ya buralar. Camdı ya, anladın mı? Camı taşınamıyordu yani. Böyle cam ticaretinin önünü böylelikle açmış da oluyorum. Anladın mı? Tabii benim teleferim kullanacaklar için cam ticaretinden bana da ödeme yapılması <laughs> gerekiyor. Anladın mı? Ee, o şekil. Yani camlarda sanırım yani evet fıçılarda veya ahşap şeyde saklanamayan şeyler de reçeldi. Reçelleri ahşaptan şeylerin içine koyunca e, bozuluyor muydu reçeller? Reçellerde ahşap bir şeyin içine koyunca sıkıntı oluşurdu. E, reçelleri cama koymak e, mantıklıydı. Anladınız mı? E, sayemizde bütün Bursalılar reçellerini güvenle sağlıyor. <laughs> Ben Abdullaziz ken. E, gerçekler öyle. Camla ilgili öyle bir şey var. Hani yani ben hani bir ara kaptanlığımda, şimdi bir sürü kaptan oldum sağda solda. Yine biz öyle cam ticaret için çok pahalıdır kaptanken. Hani camın taşı derler. Şu kadar para oldu cama istiyoruz falan denirdik. Anladın mı? Biz öyle fıçının içine su doldurur, camları o suyun içine öyle taşıyabilirdik. Yoksa kırılırdı bizim de, benim de bir ara taşım camlar bir yerlerden. <laughs> Anladın mı? Camla ilgili öyle durumlar vardı.
Ya buldum camda o. O yüzden yani anladın mı? Ama eğlence, öyle eğlence kısmı var. Hani askeri babında hani böyle e, ticareti yapılması belli yani gizli ürün anladın mı? Bu teleferikte gizli yollamak da e, daha belki daha hızlı falan falan belki oradan anladın mı? Öyle yani iki ayaklı, bir ayağı İstanbul, diğer ayağı Bursa'da olan yani telgraf maksadıyla yapılmış olan sonradan güçlendirip e, teleferiğe de dönüştürmüş olduğumuz böyle bir olayımız vardır Abdullaziz ken.